Aşıya hazırsın.
Ama fileyi iyi kullanabilen biri önce şey...
Sen kullanıyorsun ya.
Ben, ne yapacağız? Kafesi fileye boşaltacağız.
İçine. Hı hı.
Tamam ama bunu daha sağlam tutacak biri lazım.
Tamam, ben tutayım o zaman.
Tamam o zaman. Sen ama fileyi hemen kapatman lazım üstüne.
Tamam.
Yoksa kaçar.
Kaçar, evet.
Tamam.
Leki kapalı mı?
Kapalı.
Tamam. Eldivenleri ben bir alayım mı az şu kafesi açayım. Dur, hemen açma. Aşağıda açalım.
Hı hı.
Bak şimdi.
Şöyle.
Edepsiz.
Ben boşaltacağım. Sen de direkt kapat. Hadi çık bakalım.
Vallahi.
Kapat, kapat, aynen.
Tamam, zaten.
Havlu, havlu.
Tamam.
Şimdi sen bastırsın havluyla kafasına. Yapayım, yapar mısın?
Burada yapacaksın değil mi?
Biraz şöyle gelebiliriz Hazal daha rahat etsin diye. Gel böyle. Şu. Heh, tamam, bastır şimdi kafasından. Hazal da olmaz. Ya da ben yaparım.
Haydi bakalım.
Hazır şu an.
Evet, biz hazırız.
Ben de hazır oluyorum o sırada.
Alayım mı Hazal?
Tutuyorum ben, tutuyorum. Sen şey yap ya.
Tamam.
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 Dur, kafasını havluya kaldıracağım ben şimdi. Sen
Başka hayvanla şey yapmıyor değil mi? Yapıyor mu?
Yapıyor ama şey yaparız.
3 saat yapmayacak o zaman.
Tamam.
Hani şey olmayacak.
Bu akşam ayırın ya direkt.
Öyle mi?
Aha.
Hı hı.
Bu akşam ayırın. Yalamasın ensesini.
Tamam.
Zaten birazcık halsiz olacak aşıdan dolayı.
Tamam.
Şimdi kafasını getireyim, iyileştirirsin. Ama kapağı orada galiba.
Burada.
Kapağını
Allah eldiven tutuyor ya.
Şimdi. Ne yapacağız? O kaçıyor. Sen ensesinden tutmaya devam et.
Ama iyi tutamıyorum şu an.
Şey yapabiliriz belki.
Tamam. Hı.
Kapağı açınca kendi ama biraz
İçine mama falan da koyalım mı onun?
Yo, ama yerler mi?
zaman geçmesi gerekebilir ama.
Şöyle yap. Aslında bir dakika, ayağını kaldır istersen.
Kaçabilir ha.
Sen bırak şimdi. Girecek zaten direkt. Dur, duvara dayayalım, ondan sonra kapağını kapatırız. Fileyi çek.
Tamam.